Evet değerli dostlar, Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beğendirmek istediğim, satmak istediğim dört tane kuşumu göstermek istiyorum. İlgilenen arkadaşlarım varsa bırakacağım numaradan ya da kanal üzerinden iletişime geçebilirler. Satmak istediğim kuşlar bunlar arkadaşlar. İki dişi, iki erkek. Dişiler daha yeni bu senenin yavruları. Erkekler yavru yumurta görmüş, eş değiller. Dördü de bir damar. Aynı soydan, dördü de aynı soydan geliyor. Dişiler henüz eş almamış, eş tutmaya ama hazır. Erkekler yavru yumurta görmüş. Şu erkeğim hiç uçmamış. Şu öndeki işaretle gösterdiğim şekilde tekrardan. Şu erkeğim hiç uçmamış arkadaşlar. Ama diğer üçü yetişmiş, takla yapmış, göğe yapmış. Tecrübeleri var uçuş olarak. Dördü de aynı damar. Burada şöyle yakından göstermek gerekirse kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Dört erkek, iki erkek, iki dişi. Eş değiller. Sizden ricam aşırı derecede pazarlık yapmak için aramayın. Kim arkadaş arıyor, abuk subuk sorular soruyor. İki gün, üç gün beni oyalıyor. Abi ayır, abi ben geldim, geleceğim. Ay başını bekliyorum. Arkadaşımdan paramı alacağım. Borç verdim. Kardeşime söyleyeceğim. Emmime söyleyeceğim. Ona söyleyeceğim. Buna söyleyeceğim. Sana döneceğim gibi oyalıyor. Kuşları ayırıyor. Ondan sonra kuşları da almıyor. Bu sefer almak isteyen öbür arkadaşlarımıza da mani oluyor. Soranlar da biz sattık diyoruz. Gerçekten ciddi olan, ilgilenen arkadaşım, abim, kardeşim varsa arasın. Saygı sevgi çerçevesinde birbirimize muhakkak ki tabii ki yardımcı oluruz. İl dışından arayacak olan dostlarımız, arkadaşlarımız, abilerimize de şunu söylemek isterim. Kuşlar hakiki Van kuşu, Van Arapları, kırma değil, çakma değil. Dördü de tek bir damar dedim. Aynı damarda içeride de bir beş on tane daha var. İlgilenen arkadaşım olursa il dışındaki arkadaşlar için söylüyorum. Gönderim ücreti onlara ait olur. Van içi merkez elden teslim ederim. Civar ilçelerden, köylerden arayanlar varsa tekrar o dediğim il dışındaki arkadaşlarım için dediklerim ilçedeki, Van yakın civardaki köylerdeki arkadaşlarım için de geçerli. Gönderim onlara ait. Ama Van merkezde olanlara elden teslim edebilirim ya da gelip evimde bir çayımı içip kuşları da yerde tekrar görüp alabilirler. Kuşlar gayet sağlıklı. Hiçbir sorunları yok, hiçbir sıkıntıları yok. Gördüğünüz gibi can, canlı yerlerinde bile duramıyorlar. Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. İki dişi, iki erkek.
Hakiki Van kuşu, kırma değiller, çakma değiller. Uçuş konusunda muhakkak soracaksınız arkadaşlar. Erkek dediğim gibi şu sondaki erkek hiç uçmamış. Hiç, ama hiç uçmamış arkadaşlar. Zaten bir arkadaşım da emanetteydi. Kendi dişisine vurmuştu, yavru alıyordu. Yavrular da gayet iyi çıkmış, memnunmuş arkadaşım. Ama öbür üç tane kuşumuz uçmuş. Göğü sökmüş, taklayı çevirmiş. Dediğim gibi erkeklerin ikisi de yavru yumurta görmüş. Dişiler daha eş görmemiş. Yeni bu yazın yavruları. Alan arkadaşım götürüp kendine eş atacak kuşlarını. Eş attıktan sonra yavru yumurtasını Allah'ın izniyle alacak. Bu kuşlardan Muğla'ya, İzmir'e, şey pardon İstanbul'a, Van merkeze, Erciş'e verdiğim arkadaşlarım oldu. Şu ana kadar alan arkadaşlarım, geri dönüş yapanlar da oldu. Gayet memnunlar. Gerek kendilerinden gerekse aldıkları yavrulardan gayet memnunlar. Ben de onların yalancısıyım arkadaşlar. Bana ne demişlerse onu söylüyorum. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar o kadar olur, bu kadar olur, şu kadar olur diyen arkadaşım hiç aramasın. üç beş lira, iki yüz lira, üç yüz lira diye düşünen arkadaşım da hiç zahmet edip aramasın. Bunların fiyatı çok da uygun değil. Bunu bilin, ona göre arayın. Kuşlarımız bu. Gayet güzel kuşlar. Gördüğünüz gibi maşallah ceylan gibi yerlerinde bile duramıyorlar. Beni bile kendilerine yaklaştırmıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yakın çekmek istiyorum, yakın çekim yapmak istiyorum daha detaylı görünsünler diye. Ama kuşlar yerlerinde durmuyor. Geç şöyle, geç şöyle, geç. Geç şöyle, geç şöyle, geç şöyle, geç şöyle, geç şöyle. Geç şöyle. Kuşların hiçbir sıkıntısı yok, hiçbir sorunu yok. Kuşlar gayet canlı, sağlıklı kuşlar. Hepsi de tek damar, hepsi de bir damar. Burası gölgelik oluyor. İşte güneş vuruyor biraz. Güzel çıkmayabilir. Mümkün mertebe öbür tarafta tutmaya çalışıyorum ama durmuyorlar yerlerinde.
Bu ikisi erkek arkadaşlar. Şu ikisi de dişi. Dişiler kızma dediğim gibi yeni baş olmuşlar. Eş tutmaya hazırlar. Götüren arkadaşım sadece eş atıp yavru yumurtasını bekleyecek. Erkeklerin ikisi de yavruya kusmuş, yavru bakmış, yavru büyütmüş. Tecrübeleri var. Dişilerin tecrübesi yok. Eş tutmamışlar. Dediğim gibi bu baharın yavruları. İnşallah götüren arkadaşım, beğenen arkadaşım, sahiplenmek isteyen arkadaşım götürür, eş atar. Onlar da güzel bir fayda görür. Bu bir hobidir. Hep yukarıda çektik. Biraz da yerde çekeyim. Kuşları bir de yerde yakın çekim göstermeye çalışayım arkadaşlar. Yer Van merkez. Bırakacağım numaradan arkadaşlarım arayabilir. Özelden yazabilirsiniz. YouTube kanalından yazabilirsiniz. Kanalımda geri dönüş yaparım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ciddi olan arkadaşım, gerçekten almayı düşünen, kuş beslemek isteyen arkadaşım arasın. Geçen beni il dışından ve şehirde söyleyeyim arkadaşlar. Bitlis'ten bir vatandaş aradı. on on beş gün beni oyaladı. Bir çift ayrı gene kuşum vardı. Arap satlığa çıkarmıştım. üç dört tane de talipsi vardı. Ben üç dört gün oyaladı. Ayın onunda maaş alıyorum. Ayın kaçında bilmem ne yapıyorum diye gibi on gün on beş gün arkadaşa ben de yardımcı oldum. Müsaade ettim. Her gün arıyor, abuk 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 subuk sorular, e, konuşmalar yapıyor. Beni de çok da aciz etti. Nihayetinde on on beş gün beklettikten sonra geri dönüş dahi yapmadı. Ben böyle arkadaşlar varsa bir zahmet hiç aramasın, zahmet de etmesin. Birbirimizi aciz etmenin, birbirimizi üzmenin, kırmanın bir anlamı yok. Bir kuştur, bir araba değil, bir ev değil, alacağın bir kuştur. Bu bir hobidir. Paranı verirsin, evinde gidersin, kuşunu beslersin, zevkine saklarsın. Biz de kuşları yerde toplamıyoruz arkadaşlar. Ben de para verip alıyorum. Ben de iyi paralar verdim kuş aldım zamanında. Ciddi paralar ödedim kuşlara. Kimisi öldü, kimisi kaçtı, kimisini arkadaşım istedi hediye ettim. Neticede bir yumurtadır arkadaşlar. İsteyen arkadaşım, ciddi olan arkadaşım gerçekten. Zaten Van'da beni tanıyan arkadaşlar var. Nasıl bir karaktere sahip olduğumu da bilirler. Ciddi olan arkadaşım arasın, her türlü yardımcı olurum. Ama yalandan yere soru sormak için muhabbet etmek isteyen arkadaşım varsa hiç boşuna zahmet etmesin, aramasın. Ciddi olan arkadaşım arasın, en azından kuş hak ettiği ellere, hak ettiği kümese gitsin. Bana zaman ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Her telden YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.